Kanka madar olduk, senden bir şey rica edeceğim kardeşim. Sıla'nın böyle yemek yerken bir yerde böyle bir şey var ya, böyle bir tane videosu var böyle. Böyle bir sonraki videoyu bir kere daha koysana kanka onu, böyle hiç haber olmayacakken. Böyle hiç haber olmadığı bir yerde bir kere ay bugün bunu çok ben falan dediği yere bir kere daha koysana kanka.
Sen şaka mı yapıyorsun? O videoyu Ebo mu koydurttu? Oğlum siz nasıl bir örgütsünüz lan? Tezgah lan bu. Bir de böyle yapıyor. Ya inanamıyorum. Baksana bak suratında var ya zafer şeyi var adamın. Şok oldum ya. Şok oldum. Yemin ediyorum şok oldum ya. <laughs> Ya of ya Allah'ım yarabbim ya.